Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanala hoş geldiniz. CoinList'ten az önce duyurusu yapılan yeni bir ön satış için bu videoyu çekiyorum. TRIBL Token'ın ön satışı CoinList üzerinde duyuruldu. Daha önce de CoinList üzerinden birçok ön satışın duyurusunu sizlerle paylaşmış ve nasıl katılabileceğinizle ilgili bilgileri aktarmıştım. Hemen hızlıca yine bu ön satışla ilgili bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii CoinList'te üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmında bırakmış olduğum referanslı linkten üye olarak hem on dolar kazanma şansı yakalayabilirsiniz hem de bu ön satışlara katılmak için üyeliğinizi aktif etmiş olursunuz arkadaşlar. CoinList hesabınıza girdiğiniz zaman Token Sales kısmına gelip TRIBL Token ön satışı ile alakalı kayıt sayfasına ulaşmak için buradaki linke tıklamanız yeterli. Linke tıkladığınız zaman kayıt olma sayfası ve TRIBL Token ile ilgili bilgilerin paylaşıldığı sayfa karşınıza çıkacak. Bu videoda nelerden bahsedeceğim? Özellikle TRIBL Token nedir? Ne iş yapar? Geleceği ne olabilir? Ve ön satışa katılım şartları neler? Hangi konulara dikkat etmeliyiz? Bunlarla ilgili bilgiler verdikten sonra bu ön satışla alakalı ne düşündüğümü de aktararak quiz sorularını, cevaplarını verdikten sonra videoyu bitirmeyi planlıyorum. Çok uzun tutmadan, kafayı karıştırmadan hemen hızlı hızlı devam edelim. Arkadaşlar TRIBL Token KOBİ'ler için kripto destekli finans hizmetleri sunan bir kuruluş. Son kayıt tarihinin on beş Mart Türkiye saatiyle saat on beş olduğunu görüyorsunuz. Yani CoinList üyeliğinizi hemen başlatıp K Y C'nizi tamamlayarak buraya başvurmak için on beş Mart'a kadar süreniz olacak. Hemen hakkında kısaca bilgilere bakalım. Latin Amerika kökenli bir firma olduğunu görüyoruz. Söyledikleri tam olarak şu: küçük ve orta ölçekli şirketlere yani KOBİ'lere onaylanabilen bir ödeme finansman platformu oluşturduklarını iddia ediyorlar. TRIBL KOBİ'lere çok para birimli kurumsal kartlara erişim, harcama yönetimi, kripto ve geleneksel ödeme yolları ve kısa vadeli finansmanlar sunar şeklinde de açıklamışlar. TradeFi ve DeFi'yi birleştirme. TradeFi arkadaşlar bildiğimiz bankacılık sistemi ve kredi sistemi. DeFi de bildiğiniz merkeziyetsiz finans sistemi. Yani kripto dünyasıyla gerçek dünyadaki finansı birleştirdiklerini söylüyorlar. Kendileri hakkında kısa bilgi vermişler. iki bin on dokuzdan beri faaliyet gösterdiklerini söylüyorlar. altmış milyon doların üzerinde finans sağladıklarını söylemişler. Binin üzerinde şirketle çalıştıklarını ve yirmi üç ülkede bu işi yaptıklarını, yüz seksen ülkede yüz altmış farklı para biriminde finans ve ödeme sistemlerine katkıda bulunduklarını da paylaşmışlar. Latin Amerika ve Orta Doğu'daki ortaklarından bahsetmişler. Burada onların görsellerini paylaşmışlar. Hemen aşağıda da destekçilerini, tabi burada CoinList var, Huobi var. Aslında destekçilerin de gayet güçlü destekçiler olduğunu, SoftBank Amerika olduğunu söyleyebiliriz. Coinbase'i de burada görüyoruz. Satış seçeneklerine gelmeden önce biraz da internet sitesine bakalım. İnternet sitesinde de hemen hemen aynı şeyleri bizlerle paylaşıyorlar. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu: evraklarla uğraşmadan hızlıca paraya ulaşabileceğini, kredi geçmişi, işte bankadan kredi çekemiyorsan Burada kolayca finans bulabileceğini söylüyor. Hızlı onaylar ve kartlara anında erişim. Aynen bir kredi kartı gibi bunu kullanabiliyorsunuz. Kredi kartı çıkana kadar da hemen on dakika içerisinde internet üzerinden oluşturulmuş hesabınızda ödeme işlemlerine ya da kredi finansman işlemlerine başvuru yapabileceğiniz söyleniyor. İnternet sitelerinde burada da güçlü ortaklar olduğunu söyleyebiliriz. H S B C, Apple, Vodafone, H P gibi şirketlerle de çalıştıklarını iletmişler. Baktığımız zaman aslında bildiğiniz bir şirket şeklindeler. Elle tutulur, gözle görülür. C E O'sundan tutun başkanına kadar bütün takım ortada. Yatırımcılarını tekrar paylaşmışlar. Bürolarının nerelerde olduğunu, yakında Dubai'de açılacak bir bürosu olduğunu da bizlerle paylaşmışlar. Şöyle baktığımız zaman da aslında yaptıkları iş para işi, finans işi, kredi işi olduğu için gerçekten bu işten para kazanılabilir bir sektör olduğunu net olarak ortaya koymamız gerekir. Gelin hep birlikte ön satışın şartları neler, nasıl katılacağız, neye dikkat etmeliyiz, bunlara bir bakalım. İki seçenek sunulmuş arkadaşlar. Birinci seçenekte sıfır virgül elli beş dolardan on yedi Mart Türkiye saatiyle saat yirmide başlayacak. otuz dokuz milyon adet jeton satılıyor olacak. Minimum yüz, maksimum beş yüz U S D T, C, Ethereum, B T C, Algo ve Solana ile alım yapılabiliyor olacak. Tam para birimlerinden bahsetmişken hemen şu hatırlatmayı yapayım. Daha önce CoinList'te ön satışta sıra bana geldiği zaman alım anında o anda neler yaptığımla ilgili çok detaylı bir video paylaşmıştım. Kanala geldiğinizde CoinList adım adım ön satış alım anı videoma bakmanızı size tavsiye ederim. Hangi ödeme yöntemini seçtim, parayı nasıl gönderdim, para ne zaman benden çekildi, hesabımda para yokken alım yapabildim mi? Hepsi bu videoda var. Ben bu videoyu çok uzatmamak için bunları tekrardan anlatmıyorum. Aşağıda açıklamalar kısmında sizinle bu videonun linkini de paylaşıyorum arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: bir yıl kilitli kalacak ve bunun ardından altı aylık doğrusal sürümle hak ettiğiniz tokenlar hesabınıza geçecek. Yani tüm tokenların hesabınızda olması on sekiz ayı bulacak. Bu altı aylık sürede elde ettiğiniz token adedi kaçsa onu altıya bölerek her ay sizin elinize geçeceğini düşünebilirsiniz. Hemen ikinci seçeneğe bakalım. Bu sefer sıfır virgül kırk A B D dolarından satış oluyor. Türkiye saatiyle on sekiz Mart gece saat birde başlıyor olacak. yirmi beş milyon adet jeton olacak. Minimum yüz, maksimum da beş yüz dolarlık alım yapılabiliyor olacak. Para birimleri yine aynı. Burada da bir yıl kilitleme ve ardından on iki aylık doğrusal sürüm. Yani tüm tokenların elinize geçme süresi de yirmi dört ayı bulacak. Hemen burada fikrimi söyleyeyim. Açıkçası birim fiyat olarak baktığımız zaman biraz yüksek olarak düşünüyorum. Gerçekten CoinList üzerindeki ön satışlar çok rağbet geliyor. Hemen satılıyor.
Orası ayrı konu. Ancak maksimum adedinin bir milyar adet olduğunu düşündüğümüz bu coin'de sıfır elli beş ve sıfır kırk dolarlar ilk anda bana biraz yüksek geldi. Ancak tabii ki de yaptıkları iş, sektör direkt parayla alakalı olduğu için daha iyi yerlere gidebilir mi? Gidebilir. Ancak bu fikrimi de sizlerle paylaşmış olayım. Peki hemen hızlıca bakalım nasıl kaydımızı yapacağız. Birinci seçenek için kayıt ol linkine buradan tıklamanız gerekiyor. Hemen burada Get Started CoinList'e üye olduğum ve K Y C doğrulamamı yaptığım için hemen ismim çıktı. İsmimle devam et linkine tıklıyorum. Burada ülkemizi seçmemiz isteniyor. Hemen Türkiye'yi seçiyorum. Eğer bu sayfayı Türkçeleştirdiyseniz arkadaşlar Hindi olarak çevirdiği için H'de çıkıyor Türkçe. O yüzden İngilizce olduğuna emin olun ve Türkiye olarak seçin. Şurayı da işaretledikten sonra Continue tuşuna tıklıyorum. Ve karşımıza quiz soruları geliyor. Quiz sorularında çok vakit kaybetmemek için hemen seçenekleri bu şekilde işaretlediğini sizlerle paylaşayım. Tek tek okumaya çalışmayayım. Siz de videoyu burada durdurarak seçeneklerin yeri değişik gelebilir. Ona dikkat ederek lütfen işaretleyin. İlk dört sorunun cevabı bu şekilde olacak. Daha sonra hemen aşağı indiriyorum sayfayı. beş, altı, yedinci soruların cevaplarını da bu şekilde işaretlediğiniz zaman başarıyla aslında tamamlamış olacaksınız. Şöyle tıklıyorum. Gördüğünüz gibi başarıyla kaydımı tamamladım. Yine buraya gelerek ikinci seçeneğe de aynı şekilde başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Hazır yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Burada bu seçeneklere başvuru yapmanız size hiçbir şekilde bağlayıcı bir noktası yoktur. İsterseniz katılırsınız, isterseniz katılmazsınız. Herhangi bir şekilde CoinList'ten banlanmazsınız. Eğer CoinList hesabınızda para yokken ön satış günü orada alacağım deyip parayı göndermezseniz CoinList'ten banlanma durumu sadece ve sadece o zaman olur diyelim. Benim bu konuyla ilgili aktarmak istediklerim bunlardı. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.